Merhaba arkadaşlar, umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, iyiyizdir umarım. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle özellikle dual ruh ve ikiz alev yolculuğunda olanlar için kartlara sordum. Şu anda partneriniz ne durumda, yolculuk nasıl ilerliyor, gelecekte ne olabilir gibi bakacağız arkadaşlar. Ben kartlarımı seçtim zaten. Bu partnerleriniz adına seçtiğim kartlar ama şunu unutmayın, beni eriller de dinleyebilir. Yani eril demek doğru değil de işte beyefendiler, hanımefendiler de dinleyebilir. Ben siz olarak ve diğer yeriniz olarak bakacağım ki ona göre uyarlayın. Yani fark etmiyor. Ben şimdi hemen açılımıma başlayacağım arkadaşlar. Sizleri de bekletmeden. Önce enerji boyutunda bakalım istiyorum. Evet, altın tutan kadın, düşünen adam, kırık kalp, düşünen kadın, ikinci çakra ve yin yang geldi. Şimdi bakın, düşünen adam, kadın zaten ruh eşi, ikiz ruh bağlantısından bahsediyor burada. Ve arada bir kırık kalbin olduğundan söylüyor. Şimdi diğer yarınız diyor ki ben onu çok düşünüyorum. Aklıma çok geliyor. Yani hani aklımda onunla alakalı onu düşünüyorum. Ve artık bir şeylerin de farkına varmaya başladım diyor. Ve sizinle bir ayrılık yaşadığını, iletişimde olmadığını, kalbinin kırık olduğunu söylüyor. Ve bir noktada diyor ki o bana çok tutkuluydu, tutkusal bağlıydı. Ne olursa olsun yine de gelirdi ya da bir şey yapardı ama şimdi öz değeri öğrendi. Artık daha kendinden öz değeri var diyor sizin adınıza. Çünkü beklentilerinizin somut olduğunu, artık sizde somut adımlar beklediğinizi, kendi değerinizi öğrendiğinizi söylüyor diğer yarınız. Ve diyor ki beni düşünüyor mu acaba o da? Hani benim düşündüğüm kadar. Bunu diyenler de var arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Özellikle diğer yarınız birazcık tutku enerjisinden dolayı da daha ikinci çakrasında daha çok tutkuya meyilli olduğu için bir takım duyguları daha düşünme aşamasında ve eyleme geçirememe durumunda kalmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada aslında şu var. Diyor ki ben daha çok tutkusal ya da tutkularım, bu her şey olabilir. Farklı ilgilendiği alanlardan bile daha çok ayırmıştır. Size yeteri kadar ayıramamıştır ya da tamamlamak için tam enerji boyutuna gelememiş ve bir ayrılık var. Bunu söylüyor aslında. İkinizin de birbirinizi düşündüğünüzü ama arada iletişimin olmadığını, sizin öz değere geçtiğinizi ve bu partnerin hala Daha tutkusallıkta kaldığını ve tamamlanma yolunda bu insanda tamamlanmak istediğini görüyorum ben burada. Ve burada adalet, yani diyor ki aranızda oluşan geçen süreç tamamen sistemin götürdüğü bir süreç. Zaten siz ikiz ruh yolculuğundasınız ve bu süreçte oluşan her şey sistemin götürdüğü bir süreç ve partneriniz artık dengenin eşitlenmesi için öğrenme yolunda ilerliyor. Sistemin ona verdiği bir takım hayat dersleri var arkadaşlar. İşte bu ne olabilir? Her şey olabilir. Bir takım öğrenme sürecinde bu insan eyleme geçmek istiyor. Aslında olgun ruhlu da bir insan ve eyleme geçmek istiyor. Eyleme geçecek size karşı ama partneriniz ateş grubundan olabilir. Nedir bu? Koç, aslan, yay. Şimdi burada şeytan kartı bana şunu simgeliyor. Bu insanın dediğim gibi tutkularına, kendi zaaflarına, işte bu ne? Her şey olabilir arkadaşlar. Ego da olabilir. Bunlara daha yenik düştüğünü ve eyleme geçmekte bu önünü kapattığını görüyorum ve size karşı zamanında bazılarınız için oluşan karma var. Bu da ne biliyor musunuz? Alma verme dengesi. Siz muhtemelen daha çok verdiniz bazılarınız için. Partneriniz vermedi. Bu yüzden eşitliğin olması için bu insanın hayatında bana sorarsanız özellikle biri de varsa şayet, hani çünkü ikiz alev dinleyicilerim de vardır ve burada üçüncü bir kadın varsa bu tamamen karma. Karma ilişkisi ve nasıl desem bu zaten tutkusal bir şey. Bu insanın hissettiği. Bu insan size karşı çok yoğun özdeğer enerjisi içeriyor. Yani artık o çok yükseldi, çok güzel, kendiyle ilgileniyor, kendine bakıyor, kendine döndü dediği bir nokta var sizinle alakalı. Ve diyor ki işte alma verme dengesi yoktu diyor. Yani bir eşitlik yokmuş. Bunu öğrenme sürecindeymişsiniz ve size yapması gereken davranışlar da var. Hayatında dediğim gibi bir takım insanlarla da dengeyi bulma süreci var diğer yarınızın ve ama ilişki açısından daha acemi ilerliyor. Yani yolda partneriniz ilerliyor ama daha acemi, yeni farkındalıklara geçmek, yeni anlamak, alma verme dengesini öğrenmek gibi süreçlerden geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi size söylemek istediyse diyor ki aramızda şu anda mesafe var. Bu hem yol mesafesi olabilir hem hani konuşma mesafesi, yani ayrıyız demek istiyor. İşte bu durumda birbirimize iletişime geçmenin kolay olmadığını, yani bakın burada aynı şeyi gösteriyor. Orada da düşünen bir insan var ve burada aslında imparatoriçe enerjisi gibi. Yani sizden çok zevk alıyor, ona göre çok çekici, güzelsiniz ama iletişime geçmenin çok kolay olmadığını söylüyor. Ve şu an ben de üzgünüm diyor. Görüşememek seni üzüyor, farkındayım. Ama ben seni her koşulda zaten yanındayım diyor. Ruhen hissetmesen de hani yani fiziken yanında olmasam da ruhen ben senin her daim yanındayım demek istiyor size karşı. Diğer yarınız arkadaşlar özellikle. Ve Ve bu insanın bir takım dediğim gibi ailesel, hayatta geçen durumlarla, bak altı sayısı da karmadan bahseder bakın. Ve burada onu çok görüyorum. Yaşadığı bazı zorluklar, deneyimler, sınavlar var. Bunlar içerisinde bu insan geçiyor. Diğer yarınız ve bir takım artık yüklerinden arınması, temizlenmesi, daha bolluk enerjisine geçmesi var ve bir dönüşüm içerisinde. Ve burada artık farkındalığa geçmesi var. Fark etmediği şeyleri artık daha fark edecek olarak gözüküyor. Bu sizinle de alakalı. Hani bazı eriller sorumluluk, yani eril demeyelim de diğer yarınız sorumluluk almaktan kaçıyorsa ve sürekli aynı döngü devam ediyorsa, çünkü şeytan kartında onu da bahseder. Artık bir şeyden çıkamamak, sürekli başa dönüyoruz, ilerleyemiyoruz, hiçbir şey yapmıyor, ben özdeğere geldim bekliyorum ama arada hiçbir fark yok diyorsanız burada dönüşüm aşamasındaki zaten bitmemiş dönüşümünüz ki size gelsin arkadaşlar. Burada bu insan aslında aranızda bir bütünlük olduğunu hissediyor. Yani biz birbirimize bağlıyız diyor. Yani hani bu bağlantıyı ruhen de hissediyor. Hani tamam ben ne kadar kesersem keseyim yine bir araya geliyoruz diyor. Ya da bir araya geliriz biz diyor. Böyle bir enerjisi var. Ve diğer yarınızla aranızda bir takım yanlış anlaşılmalar geçmiş olabilir. Ya da diğer yarınız diyor ki ben kendimi doğru anlatamıyorum. Beni yanlış anladığı durumlar var. Hani konuşmakta bazen küçülük çekiyoruz diyor. Bu yüzden aslında empati kuruyorum ona. Ama onun da bana empati kurmasını istiyorum. Beni anlamasını istiyorum diyor. Birazcık bana güvenmesini istiyorum diyor. Kendisine güvenmesini istiyorum ama ben de bazı noktalarda artık kendimi dinlemeye başladım. Kimseyi değil diyor. Kendimi dinlemeye başladığım dediği noktalar var. Peki diğer yarın size söylemek istese neler söylerdi? Ona bakalım. Bakın, şifan kabule geçtiklerinle gizli. Yani aslında diyor ki ben şifalanma sürecindeyim. Şifalanıyorum ve sen kabule geçtikçe ben şifalanabilirim diyor. Gerçekten çok anlamlı. Buraya fazla kart gelmiş. <laughs> Evet, şu an ben şaşırdım. Tarifi imkansız bir acının dışa vuruşları o çekip gidişlerim. Yani diyor ki ben senden gitsem bile kalbim orada. Yani ben aslında hani gitmiş olsam bile bu benim için gerçekten bir acı diyor. Ay bu kartı hissettim gerçekten. Güneşler ve gerçek sevenler ölmez diyor. Çok anlamlı <laughs> arkadaşlar.
Ve 14-15 gelmiş. Aynaya bak, sen bu musun? Kendine saygı duy. Bazılarınıza da şöyle söylemek istiyor. Hani erile karşı davranışlarınızda empati kur da diyor. Ve burada çok düşündüğünü söylüyor. Ya bazılarınız çok abartmış olabilir. Hani ona çok şey yapacağım diye çok abartmış olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Belki de biz çok farklıyız diyor. Farklı yanlarımız var. Acaba hani anlaşabilir miyiz diye düşündüğü noktalar var. Son zamanlarda seni daha çok düşünüyorum. Burada zaten çok aşırı bir yoğun bir düşünce gücü vermişti zaten. Bu da işte doğru söylediğimizin ne kadar çok kanıtı arkadaşlar. Lütfen benimle konuş diyor. Seninle konuşmak istiyorum diyor diğer yarınız. Evet, çok güzeldi. Diğer yarınızla alakalı. Peki size bakalım istiyorum ben. Bunlar diğer yarınızın enerjisi ve hangi aşamada olduğu, nasıl ilerlediği arkadaşlar. Peki hemen size de bakalım. Evet, bakalım. Umarım iyiyizdir, güzelizdir. Bu arada özel danışmanlık için ne yapıyorsunuz? Bana ulaşabiliyorsunuz. Evet. Şimdi önce sizin de enerjinizden başlayalım arkadaşlar. Bakalım, sabır. <laughs> Çok güzel aslında, biliyor musunuz? Sabretmek bu yolculukta belki de en önemli kavram arkadaşlar. Hani bu yolculukta gerçekten sabır edemeyen zaten ilerleyemez. Çünkü bir sürü basamakları ve önemli olan zaten sabretmek arkadaşlar. Evet, sabır enerjisi gerçekten önemli arkadaşlar ve biliyorsunuz ki bu aslında siz ne kadar ilerleyebilirseniz diğer yarınız da o kadar ilerleyebilir. Biz aynalama kavramını yapıyoruz. Yani ekstra zamansal açıdan da önemli. Çünkü sizin belki bu zaman yaşadığınız şeyi bir sonraki level'da onun da yaşaması gerekiyor. Bazı noktalarda da saygı duymalıyız ve davranışlarımıza kendimizi ruhen kaybetmemiş olmalıyız. Yani zaten oluşan bir zaman var. O zamanın ötesi yok. O zamanda zaten bir araya gelme durumu var. Ve o zamanı sıkıştırmanın da bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü önemli olan sizin tamamlanmanız, koşulsuz sevgiye gelmeniz. Yani iletişime geçmeniz değil aslında. Tamamlandığınız zaman önemli olacak iletişime geçmek. Çünkü sadece sizin amacınız birlikte olmak değil. Evrene koşulsuz sevgi yaymak arkadaşlar. Biz de bunun için varız. Ben de bunun için varım. Peki bakalım, romantizm kapısı geldi.
Takdir, yolculuk, zafer. <laughs> Çok güzel. Bakın çok güzel geldi. Ben çok beğendim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle ben çok ikiz alev, dual ruh olsun. Birçok danışanım var. Birçok konuşuyoruz. Bu konularla alakalı. Yani bu sadece dişil olarak, kadın olarak da algılanmasın. Erkek olan, beyefendi olanlar da var. Biz çok konuşuyoruz bunları. Bunlarla alakalı ilerlemeleri, süreci ve çok aslında anlamlı şeyler ve nasıl kadar değişim olduğunu ben de görüyorum. Bu konuda tabii ki de yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve aslında sizin enerjiniz şu. Sizin enerjiniz özellikle diyorsunuz ki ben sabır ediyorum. Evet, kalbim ona ait. Kalbimin anahtarı onda. Duygularım, ruhum ona ait. Ben de bunun farkındayım. Ama ben de birazcık takdir edilmek istiyorum. Çünkü ben ilerliyorum. Ben ruhani yolculuğumda ilerliyorum ve aslında zafer benim. Evet, bu yolun sonunda zafere ulaşacağım dediğiniz bir nokta var. Ruhunuz böyle hissediyor aslında, biliyorsunuz ve siz yolculuktasınız. Yolculuğunuz henüz bitmiş değil, onu söyleyeyim. Hala yolculuk içerisindesiniz ve aslında tamamlanmaya doğru gidiyorsunuz. Onu söyleyelim. Peki düşünceleriniz ne sizin? Şimdi arkadaşlar şunu söylemek gerekirse, beni dinleyenler su grubu olacağı gibi işte balık, yengeç ve akrep burcu olabileceği gibi karşınızdaki insan da o burçlardan olabilir. Ayrıyetten işte oğlak, başak gibi olabilir, boğa olabilir. Bu enerjiler olabilir arkadaşlar. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Size gelecek olan bir haber var, bir teklif var. Ve bu çok hızlı, neredeyse işte bir iki hafta içerisinde size gelecek olan bir haber var. Özellikle sizi dışarıdan gözetleyen farklı bir insan da olabilir, onu söyleyeyim. Size gelecek olan haberler var. Bu hem yani hem aile hayatınız, hem somut hayatınız, işiniz, gündelik hayatınızla da alakalı size gelen konular, konuşmalar, özellikle vakit geçirmeler, teklifler gelebilir arkadaşlar. Ama partneriniz size karşı artık bir adım atma durumuna gelmiş. Zaten orada değnek kralı gördük. Eyleme geçmek. Çünkü sizi çok askıya almış. Siz bir takım askıya alınmışsınız. Yani bir yıl olabilir, bir yıla yakın olabilir beklemişsiniz ve beklediğiniz haber nerede size geliyor arkadaşlar. Özellikle buluşabileceğiniz, birbirisiyle aynı noktada olabilecek insanlar varsa Bir buluşma da yaşayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ama burada farklı yere de gidebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani bulunduğunuz yerden bir yere taşınma, gitme, görüşmek için, konuşmak için gibi bunlar olabilir arkadaşlar. Ama size gelecek olan bir haber olduğunu görüyorum. Bu haber siz ulaşıyorsunuz, alıyorsunuz. Zaten çoktandır beklemişsiniz de gelmemiş. Evet, bakalım. Şimdi özellikle sizin geçmiş yaşam bağlantılarınızla alakalı, bu insanla ya da kendi yaşadığınız içsel durumlarla alakalı oluşan hala durumlar olduğunu, bağların olduğunu ve bunlar sizi bilinç altında etkilediğinizi görüyorum. Ve bir takım stresleriniz var. Aslında streslisiniz. İçinizde kuruntular var. Bir yandan bir mucize bekliyorsunuz ama bir yandan da kaygılarınız da var sizin içinizde. Ve burada diyor ki aslında çok anlamlı bir şey. Kendi kendini kabullen. Burada kendi kendinizi kabullenin arkadaşlar. Çünkü bu olmadan yolculuğunuz ilerlemeyecektir. Kendi kendinizi kabullenmeniz gerekiyor. Burada birazcık şey var. İkinci çakraya da değiniyor. Partnerinizde ikinci çakrada konu çıktı. Siz muhtemelen ne yapıyorsunuz? İkinci çakraya çalışıyorsunuz. Ama burada şunu söylemek gerekirse kendi kendinizi kabullenin. Şunu anlamalısınız. Bu yolculukta ilerleten sizsiniz ve sizin içinizde oluşan şeyler var ve bunları kabullenin. Hani sizin ne kadar başarılı bir insan olduğunuzu, değerli bir insan olduğunuzu, bunları kabullenin diyor. Kendi kendini kabullen. Bunları umarım geçmişsinizdir ama geçmeyen insanlar için de bahsediyorum arkadaşlar. Ben de bu kartı arıyorum. Buradaymış. Evet, bilinç, yani artık sizin daha enerjiniz açık, farkındalığınız yüksek. Nasıl desem, artık üçüncü gözünüzden işaretler almaya başlıyorsunuz bu noktada. Ve diyor ki içinizdeki ses aslında, yani bu bilinç altınızdaki diğer yerinize olan, yani burada kendini kendine de kabullendir demişti. Yani sizin bir yanınız bu insanın acaba yeterli miyim, yetebilir miyim? Ya da onun gözünde ben daha yeter miyim? Onun beklentilerini karşılayabilir miyim diyen bir yanınız var. Bilinç altınızda dahi bile olabilir. Öyle söyleyeyim. O yüzden bunu da şifalandırmak gerekiyor aslında.
Şimdi bakın, önce kendinizi sevmeniz lazım. Burada yine söylüyor aslında bazılarınız işte onun size duygusal anlamda bir şeyler hissetmesini çok istiyor. Tamamıyla bağlı olmasın ama diyor ki sen zaten kendini seversin, o zaten sana bağlı. Ve bakın çekim yasaları geldi. Bunlar şundan bahseder. Enerjinizden bahseder. Yine ona değiniyor. Sizin kendi enerjinizi toparlamanız lazım ve burada aslında ritüel kartı çıktı ama ben şunu şöyle alıyorum. Ritüeller de yapabilirsiniz de önemli olan meditasyonlara devam edin. Mutlaka frekans çalışabilirsiniz, meditasyonlar çalışabilirsiniz, kundalini yapabilirsiniz, fark etmiyor. Ama burada muhtemelen devam edin ve bu yeni aya kadar enerjinizin daha iyi dönüşmesini sağlayın diyen bir enerji var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Peki siz ne söylüyorsunuz? Ben bu arada 3 kart çektim. 4 kart nereden geldi? Kim daha fazla istedi bilmiyorum. Sadece 3 kart çekecektim. 4 4 gelmiş. Çok şaşırdım gerçekten. Şimdi siz diyorsunuz ki işaretlerin ve müjdelerin sana da geldiğini hissediyorum. Diyorsunuz ki ben işaretler alıyorum seninle ilgili ama sen de alıyor musun acaba? Acaba sen de işaretler görüyor musun? Ya da alıyorsan alıyorsundur, ben hissediyorum mutlaka dediğiniz bir nokta var. Ve mecburum canını acıtmam gerekiyor. Yani muhtemelen bazılarınız artık özdeğere geçtiği için erile daha şey davranıyor. Daha cool olabilir, daha başarılı, dik olabilir. Bu noktadan da birazcık erilin aslında hani dönüşmesi için hani ona biraz zaman tanımak gibi, birazcık enerjiyi kesmek gibi yapıyorsanız bu noktada bu çıkıyor. Ve bu da şey aslında, evet sen beni kırmış olabilirsin, üzmüş olabilirsin ama bunu zaten yapmak zorundaydım. Ben artık anladım diyorsunuz. Çok güzel aslında. Diyorsunuz ki dünya illüzyonundan çık, saf bilgeliğe ve merhamete yüksel. Diyorsunuz ki artık şu tutkularını bırak. Dünyanın olan bitenini bırak. Artık sen de öz sevgiye gel. Artık kalbini aç diyorsunuz burada siz yani. Bakın 26 ve 62 gelmiş. Ve sende gördüğüm her şey benim yansımamdır. Ve 56 geldi. Çok güzel. Bunlar sizin cümleleriniz. Son zamanlarda resimlerine bakıyorum. Yani bu aralar resimlerine bakıyor olabilirsiniz. Aklınız ona gidiyor olabilir. Biraz gözden geçireyim gibi. Beraber geçirdiğimiz zamanları özlüyorum diyorsunuz. Sana ihtiyacım var diyorsunuz. Çok anlamlı. Evet, beni dinleyenler için de açılımınız böyleydi. Şimdi ortak geleceğe bakacağım. Süreç nasıl işliyor, ne olacak, ne olabilir gibi bakacağız arkadaşlar.
Evet. Şimdi öncelikle dedi ki yansıttıklarına dikkat et. Sen neysen o. Arada bir sonsuz bir bağlantı var ama yaptıklarının karşılığını görebilirsin. O yüzden yansımana dikkat et dedi. Burada iletişim. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, iletişimde blokajlarınız var. Doğru iletişime geçemiyorsunuz ya da bir şey oluyor ama doğru enerji çalışmıyor. Bunu yapmalısınız. İçinizdeki olan o saldırgan enerji bırakmanız gerekiyor. Ama şunu görüyorum ben birazcık gelecekte şöyle bir şey olacak. Özellikle iletişimle alakalı bir takım blokajların yüzeye çıkması ve içten içe bu partneriniz de olabilir. Kendini biraz savunmaya almak isteyecek. Ve diyor ki artık bir dönem bitiyor. Özellikle üçlü günlerde bitecek arkadaşlar. Ayın 3'ü işte üçlü günlerde bitecek işte. 13'ü olabilir işte üçlü günlerde bitecek, onu söyleyeyim. Bir dönem bitiyor sizin için. Onu söylüyor ve bu insandan gelen size bir iletişim olacak, bir haber. Bu çok küçük bir haber olacak, onu söyleyeyim. İşte kendini belli etmek için yaptığı ufak tefek şeyler olacak. Burada aslında şunu söylüyor. Tamamlanma ve aydınlanma yoluna gidiyorsunuz ve şunu da fark edeceksiniz. Etrafınızda enerji vampirleri var. Bunu fark edeceksiniz artık. Hani anlayacağınız bir nokta olacak. İşte kim doğru, kim yanlış gibi bunu fark edeceksiniz. Evet, en büyük mucize olacak dedi. İletişim olacak dedi aranızda. Oo, hem de çok hızlı. Evet, bir takım belirsizlikler, kararsızlıklar, sizin önünüze tercihler, özellikle çevreden gelen düşmanlıklar ya da istenmeme durumu, ne bileyim bazılarınız ailesi karşı geliyor olabilir, arada engeller oluyor olabilir. Bu durumlarla alakalı bir takım kararsızlıklar, hangi yola girmekle alakalı ama burada diyor ki zaten sen tamamlanacaksın. Düşmanlıklar olabilir ama sen doğru karar ver diyor ve artık son, yani artık burada çok yoğun bir acı var ve artık sonunda olmak var, yanmak bitmek var. Öyle söyleyeyim ve çok hızlı bir haber. Size zaten ateş enerjisi ondan bahseder ve sizde zaten çok hızlı size gelen bir haber gördük. Ve burada çok hızlı gelecekte bir haber ulaşacak size resmen. Bu kartın birinci versiyonu da vardır. Bu ekstra hızlı demektir. Ve artık özdeğer, güçlenmek, güvene gelmek, öz saygıya gelmek olacak. Ve artık o yoksulluk enerjisi, inanç eksikliğinin yerine adımlar gelmeye başlayacak dedi. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın burada karmik partnerlerle bir bağlantı varsa bu bitme durumuna gidiyor. Ama şayet yoksa Arada oluşan karmalar, karma durumları bitiyor. Ve bazılarınızda inanç eksikliği var. Yani zaman zaman işte ne oluyor biliyor musunuz? İşte o benim diğer yerim ama ya karmik partnerimse ya sahteyse dediğiniz noktalar da var. Burada diyor ki artık inanç gelecek. Peki sistem size ne söylüyor? Ona bakalım istiyorum. Sistem size ne söylemek istiyor? Yani tamam, bunlar gelecektir. Yani gelecekte ne olabilir? Sistemin size ne söylemek enerjisi var? Yani ne söylemek ister sistem size? Bir tane seçeceğim arkadaşlar. Diyor ki anlamak sorumluluk getirir ve insan sorumluluğu sevmeyebilir. Burada da diyor ki en inanç eksikliği ve en iyisini hak ettiğine inan. Arkadaşlar burada partneriniz aslında size karşı bir enerjisi var. Ve zaten sizin diğer yeriniz ama muhtemelen o sorumluluğa girmek, o enerjiye girmek durumunda ve neredeyse siz artık arkanızı dönmüşsünüz. Yani bir şeyler yapması gerekiyor, farkındasınız ama bir türlü sorumluluğu eline alamayan bir insan var ve bununla alakalı artık bir şeylerin daha değişeceğinden bahsediyor. Ama muhtemelen bu enerjiyi siz de biraz çalıştırırsanız partnerinizden tam yansımasını göreceksinizdir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.